Başladı mı? Merhaba canlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Her bir
Bugün sizlerle yanımda canım arkadaşlarım.
Ben Faik Tunç.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Atakan Özen.
Kameramanı tanıtıyorum. Bu da kuzenim.
Ee, ben de Naz Gökmen.
Kameramanın ilk ve son görüşünüz.
Kameramanım. Bu kadar.
Çünkü
İlk baş...
Benim e, buradaki yetkim bu kadar.
Evet, sonra az para ödüyoruz. Evet arkadaşlar, yanımızda Nazım kalkacak mısın? Kartımız biricik arkadaşlarım.
Merhaba, Kerem ben. Ben Kerem, Ege'nin arkadaşıyım.
Evet. Uçuya bağımlısı.
Merhaba Elif ben. Çok güzel bir gün geçirmek için arkadaşlarla toplandık. Gidiyoruz kıyamete. Haydi <laughs> bakalım.
Elif'im bak.
Geldik mi? Günaydın. Biz Malatyalı, götü Kolonyalı.
Arkadaşlar. Bugün bizi çok Antalya'dan çok önemli bir beach'ten aradılar. Oranın reklamını yapmamızı istediler.
Um.
Kameraman. Ve biz oranın reklamını yapmaya gidiyoruz bugün. Yani çok istekli değiliz açıkçası. Çünkü arkadaşlarım öyle ucuz yerlere alışkın değiller. Bakalım.
bize ilk söylediğinde ben Milano, Barcelona falan sandım. O yüzden
Bağırma.
ama bir baktım Antalya yani.
<laughs> Evet. Şimdi havalimanına ineceğiz. Oradan hemen Rıfat Ege'lerin uçağına bineceğiz. Evet arkadaşlar.
Şapur şupur yarabbi şükür. Şapur şupur yarabbi şükür terliklerimle denize gidiyorum.
Şuraya bir zoom alalım.
Şöyle bir zoomlayın.
Ne kadar aldınız terliklerinizi acaba?
Ee, bit pazarından iki T L.
Kullanılmış gibi. Ay her yer güneş kremi kokuyor deli gibi. Vay bocaladım bocaladım.
üç paket, üç paket güneş kremi aldım.
Oha yanına.
Evet, kullanır çocuklar.
Vallahi ben aldım.
Ben kendime bronzlaştırıcı getirdim. Bronzlaşmam lazım. Çok çok beyazım. Şöyle.
<laughs> Ben kendime bir... Ay Nazcığım sen kameraman değil misin ya? Niye ben çekiyorum elimle? Enis'cim al bize Elif'le çek. Sohbet öyle. Ay. <laughs> Ben yanıma bir tane suratım için güneş kremi aldım. Bir...
Günaydın.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi biz şimdi Uber çağırdık. Uber bizi alacak.
Ben şerefsiz.
Evet. Şu, şimdi bu bizim Elif'in engelli kartı. Bunu gösteriyoruz ve indirim alıyoruz.
Abone olup bizimle beraber grup şeklinde biçlere girip bedava kampanya arıyorsanız abone olun. Ee, Instagram sayfamızı da be, e, takip edin. Like'ınızı eksik etmeyin. E, haftaya gidersek eğer e, tarifli bir kişiyi götüreceğiz.
<laughs> Bizi beğenmezler emmi oğlum.
Boşuna çekme ammoğlu.
Aa Necmi geldi. Ay Hakkı o Hakkı. Hakkı.
Buradayız.
<laughs> Aa kaynak yapıyorlar, yürüsene. Ay çok sinirlendim ya. Vallahi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne zor şartlar altında reklam yapmaya gidiyoruz. Sırf Antalya Beach için. Arkadaşlar sizin de beach'iniz varsa beni takip edip beğenip Instagram'dan D M atmayı unutmayın. Bunlar... Arkadaşlar çok zor şartlar altında yolculuk yapıyoruz. Bakın ben Kerem'in kucağına oturacaktım neredeyse. Tansiyonum düştü. Hayır, anlayacağınız çok kötüyüz hepimiz.
Evet, ne söyleyeceğim?
Yolculuk nasıl geçiyor?
Efendim, e, şoförümüz ralli şoförü olabilir. E, çok şüpheli. Eğlenceli geçti.
Evet, arabaları falan solladık yani yolda. Biz bir an öleceğiz diye ödümüz koptu. Aynı şekilde arkadaşlarıma da soracağım.
F.
Yolculuk nasıl?
Abi orospu karılar denk ki tövbe estağfurullah. Yani kadın ağzını açmış şöyle sakız çiğniyor. Bir yandan e, yandaki adam bize bakıyor, konuşuyor.
Ay. Bu ne abi? Ne? otuz iki dişini gördük o kadının.
Zaten arkadaşım. E, bir de kırmızı ojesi vardı. Ve yani.
Yolculuğumuz çok iyi geçiyor. Biraz araba hızlı gidiyor. Problem değil. Teferruat bizim için.
Araba hızlı gitmiyor. Araba arabayı solluyor.
Güzel, keyifli bir, keyifli yani. Bakalım daha neler olacak. Beklemede kalın.
Şimdi Naz konuşacak. Naz uyuyor. Yolculuk nasıl geçti Naz?
Ayaklarımı hissetmiyorum. Ve kadının ter kokusu beni öldürdü. Bu kadar.
Şimdi mikrofonu sahibine veriyorum.
Arkadaşlar açlıktan kan... Ah, bir saniye, bir olay var. İneceğiniz durakta kalkın yani bunlar da. Şey, açlıktan çok kötüyüm, tansiyonum düştü. Kerem'in zaten kan şekeri yerlerde yani. Atakan'ın da aynı şekilde. Necmi yıllık izinde. Şoförünün şoförü gel- geliyordu da biz istemedik. Yani. Bu kadar yani. Durum güncellemesi yapacağız daha sonra arkadaşlar sizlere. Görüşmek üzere. Bye. Gördüğünüz gibi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlarımızla reklamını yapacağımız tatil köyüne geldik. Evet, gelin arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz?
Burası Antalya değil mi yalnız?
Herkes bir konuşsun.
Come here, come here.
Beklediğimizden daha güzel geçeceğini düşünüyorum. Keyif alacağımız bir aktivite olacak. Diğer arkadaşıma veriyorum mikrofonu.
La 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 la.
Ee, ne diyeyim?
Ne anlatayım?
Ne, ne? Tamam sen var.
Ah.
Konuşma Kerem.
Efendim şimdi e, girişten gerçekten çok güzel duruyor ve ortam gerçekten sakin. Kafamızın iyicene boşalacağını ve eğlenceli bir vakit geçireceğimizi düşünüyorum.
Yani bu mekanı ben buldum. Bu çingenelere çok uygun değil ama.
Ege'nin beni bol bol suda boğmasını istiyorum.
Ee, buralar bırak.
Ha.
Buralar benim daha önce geldiğim yerler. Ama bozulmasınlar diye söylememiştim.
Bize bahsettiğimiz yerler buralar Jessica.
Bahsettiğim yerler buralar Jessica. Bu kadar.
Son kez bir de Atakan'a.
Evet, umarım eğleniriz. Teşekkür ederim. Bu kadar söyleyeceklerim.
Bye.
Bye.
Şey kuzenimin havuzu,
Evet.
Doktor, doktor bak koruyor bunu.
kuzen, ablamlar havuza, şey konuşamadım. Ablamlar havuza gidiyor dedik ya. Havuzu var dedik ya evlerinde.
Evet.
Çocuk bir yere yanmış böyle şöyle bildiğim öyle deri car car soyuluyor.
Iiii, iğrenç.
Çocuk yırtınıyor, ağlıyor artık. <laughs> Dün kıyameti kopardı.
Abi burada
Arkadaşlar şöyle size reklamını yapacağımız yerleri göstereyim.
buralar bizim. Yani
Haftaya da havuza gidiyoruz.
Haftaya, haftaya Aqua, Gümbür Aqua Yalıkavak bana D M'den ulaştı ve dedi ki gelin bizim reklamımızı yapın.
haftaya Kerem'le gidiyoruz.
Biz dedik memnuniyetle, sıfır para istiyorlar bizden.
Evet evet.
Biraz daha var.
Oo, bir de e, şey bilmiyorum biliyor musunuz?
Aqua kardeşim.
Elif arkadaşım TUS'a hazırlanıyor.
Ben
TUS'a hazırlanıyor.
ben senin
TUS'a girecek direkt.
Hazırlanıyorum, evet. İnşallah tutacak.
<laughs>
ben senin menajerin olarak Gmail'i kontrol ettim.
Beni alacaklar o okula.
Aqua Teras'ta bize ulaşmak istiyor. Oraya da bir ara olacak.
Daha sırtıma elime vuracağım daha.
Naz biz seni biz seni unutacağız Naz.
Çok acıdı. Elime öpün ya. Annem olsa öperdi.
O annen. <laughs>
Elimi öpün. Benim Minecraft'tan nereye gitti ya? Bu da.
Seninki ne otobüste kot pantolonla duruyordu en son.
Aa burada.
Bu sıcakta.
Evet.
Pişik olacaklar. <laughs>
Meyve suyu olacaklar.
Ben bak sürmem, sen de sürmesin. Şapur şupur ediyorum.
Ay Kerem, ay Kerem diyorum. Enis'cim kulağım çınlıyor.
Özür dilerim hayatım, pardon.
Ay domatesli makarna koktu.
Kanka menemen mi kokuyor bana böyle geliyor ya.
Değil mi?
Menemen
Yemin ederim
Bence menemen yaptı.
kokuyor menemen.
çok güzel kokuyor.
Kim yaptı?
Aa ne güzel.
Benim bir yerlerim şişer.
Menemen.
Şimdi bana bir tabak verir misiniz? Ne olur lütfen.
Bunlar hep apart bence.
Menemen.
Bunlar apart oğlum, biz burada kaldık birkaç sene.
Hepsi.
Bak şimdi sana kaldığımız yeri göstereceğim.
Ha?
Ne? Hayır bu değil.
Ege iki üç dakika dedim, yemin ederim yirmi dakika oldu yürüyorum hala.
Böyle hobilerim olsun.
Bak şu.
Ya şöyle bir şey olsa kiralasak ne güzel olur.
Tekne mi?
Kiralamıyormuş, evet.
Ben kullanmasını bilmiyorum ki.
Hayır, adam da geldi.
Ha, ha evet. İyi bayramlar. İyi bayramlar dedi gelin.
İyi bayramlar. Ben sandım ki kiralayabilecek sandım. O yüzden bak.
Yerleşelim öyle şey.
Aynen. Ha bak biz burada kalıyorduk hele.
Nerede?
Burada. Bir kere kaldık.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır cidden.
Güzel.
Kimin evi bu?
Tanımıyoruz oğlum, para ödeyip kalıyorduk.
Ha, günlük odalar diyorsun.
Güzel. Bir alacağım.
Evet. Hatta bira burada, ay bira dedik arkadaşlar.
Amına koyacağım.
Biraları direkt bütün alkol şey sağlığa zararlı şeyleri burada içiyoruz.
Evet.
Şurada.
Burada kendimizi zehirliyoruz.
Ha, aynen arkadaşlar diyordunuz dop dolu yer bulamayacağız.
Oğlum manyak mısınız? Giyinip gitseydik ya.
Bakalım bakalım nasıl? Nasıl yer buluyoruz?
Giyinip gidip giyinip gitseydik ya oraya niye gidiyoruz?
Ay hayır, ben ilk önce bir yerimi ayarlayayım.
Kim duracak orada?
Biz diyoruz. Ay bakın bunlardan kiralayalım işte biz ya.
Dedim size kiralayalım getirmeyelim diye.
Hayır ben gene otururum.
Dinlediniz mi?
Abi sizin yanınıza koyayım ya. Niye taşıttırdınız bana ya?
O zaman niye eşya taşıdınız? Sorsana kaç para var? Kiralayalım mı?
Bak Atakan şunu kiralayalım, onun altına da sandalyeleri açarız.
Soralım ya.
Bitti.